Merhabalar retarder TV takipçileri. Retarder TV madenden eve yolculuğumuz başlamıştır. Bak retarder TV. <laughs> İsmimi çalma lan. <laughs> Rotardar'la retarder, rotardar'la retarder aynısı. Dorseyi kim bırak? Yolu da sabote etmeyelim. Retarder var da retarder olmayacak mı? Tabii ki de olur.
抱歉，抱歉，抱歉啊！刹不住车了，兄弟。
Sen kimsin lan?
没事儿没事儿。
Retarder inşallah. Bayram abi ne yapıyorsun Allah için ya? Ben geliyor mu? Bizim Allah'a şükür derdimiz yok yani böyle sinir edenler tarafından. Ulan iyi ki bir retarder yaptık, adamlar hemen retarder yapıyorlar ya. <laughs> Arkadaşlar hemen sinir edenler oldukça evet, bizi sinir etmeye çalışsalar da affedersiniz hiçbir yerinde de sallamıyor. Aha, dün bugün iki açmış da Allah da kahretsin, sen ne yapıyorsun ya? Lan it, sen kimsin daha dün bir bugün iki, hayırdır lan? Tabii kimseyi demiyor, kendi kendimize konuşuyor. Arkadaşlar kendiniz olun, kendiniz kendiniz. Biz hemen bir kanal açtık Retarder diye, adam gitmiş Retarder TV açmış. Retarder zaten ben bunu Retarder diye okunur bu. Retarder diye yazılır, Retarder diye okunur. Ama bazı aptal arkadaşlarımız kendileri bulmak yerine gidip hazıra konmayı çok seviyorlar. Ben de buna telif atarım yani. Hiç kimse kusura kalmasın. Abi hala mal mal konuşuyor. Sallamayacağız. Biz yolumuza bak. Görmemiz iyi oldu. Kanalına bir telif atardık görsün. Biz ondan para alırım. Yolumuz sakin biraz. Eve gidiyoruz. Evde 2 gün dinleneceğiz, sonra yola gireceğiz. Dosyayı bana ondan verdi Hüsamettin abi. Arkadaşlar böylelerine inat. Bizi bir destekleyin. Bir 100 abone olalım. İnşallah gerisini de tamamlarız. Otomatikte kullanıyorum. Oğuzhan abi de burada herhalde. Oğuzhan abi selam olsun sana da izlersen. Arkadaşlar cuma günü, cumartesi günü bir yayınımız olacak. Sanal kamyoncu Selçuk abiyle bir konvoy yapmayı planlıyoruz. Birkaç daha arkadaş olacak. İzlemenizi tavsiye ederim. Sanal kamyoncu abimiz de güzel videolar paylaşıyor. O da Engin abi gibi. Evet, oyundan neden attı bizi? Onu da bilemiyoruz.
Şunu kapatayım ben. Ya bak işte vitesi atmıyor bu. Ne? Manuelin de bu özelliği güzel ya. Önde neyi bekliyorsunuz kardeşim? Kardeşim Allah'ım ya. Dörtlüleri yakmışım de. Sağ demiyorum yani. Önde çıkamayan adama diyorum. Ben de ağır yük DLC'si olmadığı için ben burayı göremiyorum. Orada normalde fren miren bir şey oluyor. Ben perma yemiştim ben. Hani ben de kuzen yemiştim de. Biz de yedik. Sonra işte bütün DLC'ler vardı abi. Baktım oyun indirimde. Alim dedim lan hadi Allah dedim. Diye harita DLC'lerini aldım. Başka da DLC almadım. İnşallah alacağım ya. Haftaya alırım diye umuyorum. Ne alırım? Kabin paketi alırım. Bir de ağır yük DLC'si paketini almam. Neden alayım? Gereksiz çünkü biz ağır yük taşımıyoruz. Ha video için güzel bir şey olabilir bak. Buradan o retarder TV arkadaşı diyorum ki retarderle retarder aynı zaten. Aptal kardeşim benim. Retarder diye yazılır, retarder diye okunur. Bir de gitmiş Rotardar TV katmış. <laughs> Tebessüm ettim ben vallahi. Sağ olasın kardeş, sabah sabah neşemizi yerine getirdin. Daha 3-5 yaşındaki velet kardeşimiz, daha 12 yaşında, 13-14 yaşında bile. Biz de çok büyük değiliz, 16 17'ye giriyoruz. Kardeş sen ne yapıyorsun ya? O büyük ihtimal tanıdık biri de olabilir. Eğer o kişi de ne yapalım inat kardeş ve biz devam edeceğiz. Böyleleri yüzünden de ben hayatta ismimi değiştirmem diye umuyorum. Gitsin o değiştirsin.
谢谢 兄弟啊。
Benim ismimi almayı biliyor. Kendin olsun. Buradan ona sesleniyorum. Kendin ol lan, kendin kendin. Milletin ismini katma. Ha, birkaç tane daha retarder vardı ama adamlar bırakmış. Ben de devam ettim bunu. Devam ettirdim doğrusu. Yani kendiniz olun biraz. Siz başkalarına isimlerini hazır alıp konmayın. Bu hem ne oluyor? Kul hakkı oluyor. Hem de affedersiniz 3 kelimelik bir şey oluyor. Ben buna tek onu demiyorum. Ona demiyorum. Kimse yanlış anlaşılmasın buradan. YouTube'da ezecekmiş. Siktir git ez. Çok da şeyim değil. Bazen de komiğime gidiyor ya böyle şeyler. Ya çocuk çocuk davranıyorlar ya böyle.
Sinir oluyor mu diyecekseniz olmuyorum abi. Neden? Telif var. Teliften atarım yani. Aynı şey olduğu için yani Rotardar'la retarder aynı olduğu için böyle bir şey var yani. İyice araştırırım zaten. Atarım, rahatlarım, ne olacak? Bu arada bu sıkıntısı var, önümüzü göremiyoruz. Ezberlediğimiz için dönüş yapabiliyoruz. Artık ya artık ama ben kendim atarım böyle. Üçe geçti direkt. Şu sarı damperden biz niye mi yapsak ya? Serhat yine mi Serhat lan, sen misin Serhat? Serhat. Geçen bu bana bir çarptı arkadaşlar. Önüme kırdı. Bilerek de yapmamış büyük ihtimal. Bilerek yaptıysa da canı sağ olsun. Madem biraz sakin, hayret. Reklam yapalım mı? Arkadaşlar Retarder TV desteklerinizi bekliyor. Arkayı sabote etmeyelim lan. Hazar abinin kanalı da var arkadaşlar. Onun kanalına da göz atabilirsiniz. Güzel içerikler paylaşıyor. Herhalde bildiğim kadarıyla yapmıyor, bıraktı. Bildiğim kadarıyla diyorum. Onun kanalına bakabilirsiniz. Böyle man logosu var. Biraz sakin buralar burada. Biraz da kapalı hava. Sollamaya geçmeyelim diye. Sol veriyor herhalde arkadaş. Bak selektör yapıp durma zaten arkadaş. Dur abi ben geçeyim mi seni? Eyvallah reis.
Kirkenes'ten başka nerelere gelebilir arkadaşlar? Bir yoruma yazın. İstediğiniz bir şeyi mesela söyleyebilirsiniz. Sesim az gelebilir, kusura bakmayın. Şu yol keşke hep böyle olsa arkadaşlar. Vallahi yol keşke hep böyle olsa. Ne güzel, bakar mısınız ya, mis gibi. Ne güzel, çift dorse yok. Bir şey yok. Vardır çift dorse illaki. Çinliler az bugün büyük ihtimal. Yol bak akıcı bir şekilde, maşallah diyelim. Allah! Şey oldu sandım. Yolu düzelttim sandım da. Görmemişim. <laughs> Allah düşecek. Biraz yan yatırdık arabaya. Yapacak bir şey yok. İki gün evde dinlenelim. Hatta yarın biz yola yine çıkarız. Hatta akşama çıkmayı planlıyoruz. Hüsamettin yoksa maaşımızdan kesecek. Maaşımızdan kesecek büyük ihtimal. Çünkü akşam eve dinleneceğiz ya. Ondan dolayı olabilir. Geldik köprüye geldik, tamam. Bu niye dörtlülerini yakmış? Size yol veriyor. Kardeşim geçebilir miyim diyeceğim de arkada biraz araba 8 çarpıyor. Alakası yok. Lan kardeş. Niye taktın arabayı? Bak iyi ki de iyi dedim adam ya. Yolda bekliyor dedim ya. Hemen bir bokluk çıkar yani. İyi dedik yani. Bekliyor dedik ya. Sen daha nereye geliyorsun abi? Nereye geliyorsun? Nereye? Allah da kahretsin seni ya. Geçer geçer Renault geçer. Devam et. Vallahi hiç durmam, neden? Bizim aracımız küçük. Küçük olduğu için geçer.
Ya Skyne sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Adam gibi dursaydın işte böyle mallar yüzünden bu yol tıkanıyor ya. Helal olsun. İşte cesaret. İşte. FPS düştü burada. Yani bekleseydi orada 2-3 dakika. Ne 2 10 saniye bekleseydi bu adam geçecekti. Hiç bunları yaşamayacaktı. Şimdi aracı saplandı büyük ihtimal. Adam gibi dursaydı bunların hiçbiri olmazdı kısacası. Seni sollasam mı ya da riske atmayalım kendimizi. Bir suskunluk oldu. Neden oldu? <laughs> Devam ki diyelim biz. Bu arada Discord'dan mesajlar gelmeye devam ediyor. Bundan sonra Discord sunucumuzun linkini de katacağız veya kendi Discord adresimin linkini katacağım. Bu videoda değil, ilerleyen videolarda, bir sonraki videoda. Önümüzü göremiyoruz. Önceden alışmıştım, ne güzel böyle topluyordum, şey yapıyordum. Şimdi korkuyorum yani düşeceğim falan, düşeceğim diye. Anında fren yapınca araç kayıyor bir de, o yüzden sıkıntı yaşamayalım. Şimdi yapıştır diyelim gazamızı mübarek ola, gazamıza mübarek ola. Bravo. Konuşma özüydü. Gazamız mübarek ola diyeceğimizi gazamıza dedik. Aslında ben öyle demeyecektim. Bir anlık sürtüşme oldu. Yan yatacaktık bu arada. Gazımıza kökleyelim diyecektim. Sonradan değiştirdim. O yüzden öyle oldu. Lan buralar bomboş hayretle. Biz şimdi geri dönüş yapsak burası var ya full şu olur. Hatta ileride acaba tünel nasıl? Ben tüneli çok merak ediyorum.
Kirkenes bugün durgun. Sabah saatlerinde de çok kalabalık oluyordu. Ben bu videoyu şu anda saat 10.30'da 11'e geliyor. 11'de bitsin hadi. Ana bak tünelde. Eyvallah. Tünelden orada da çok kişi yok. Bak bir lobetçi arkadaş var. Başka da kimse yok. Saat kaç bir bakalım. Saat 11:18. Hayret. Vay canım vay, vay canım vay. Evimizin orada bayağı kalabalıktır. Yüksel abinin takipçileri gelmiştir. Siz ne yapıyorsunuz burada? Allah da kahretsin. Allah. Manuel yükseldi. Otomatik gel. Otomatik araç biraz yavaş kalkıyor ya vallahi. Elazığlı selam olsun sana. Retarder TV desteklerinizi bekliyor. YouTube Retarder TV. Arada sırada reklam yapak mı la? <laughs> Reklamımızı yapalım ya. Tabii niye yapmayalım? Kıskananlara inat yapalım biz. Yemeyenlere kapak olsun. Hoş bir şeyim oldu ama olsun. Hüsamettin abi dedi. Gel dedi, sana iş vereceğim dedi. Biz de tabi dedik. Abi dedik. Hafriyat dedi ama bu iş dedi. Tamam abi dedim. Problem olmaz dedim. Verdi. Arkadaş. Biz dorseyi aldık. Evimize gideceğiz. Evimizde bir gün yatacağız. Yemek falan yapalım. Giysilerimizi falan alalım. Sonra yola koyulacağız.
Şu anda buralar bomboş ya. Dolap. Tek yiyeceklerim var şurada. Şurada. Kertesin üstünde. Dolapta da birkaç tane yiyecek var. Dolabımız buranın altında. Aa, orayı kaldırınca dolabımız çıkıyor ortaya. Merak etme. Şurada mezarımız var. Şöyle şurası döşemeli yani. Yüksek yani. Ona mezar diyorlar. Osman Emmi'nin traktörü. Bunun gelmesi gayet güzel olmuş bu arada. Gerçekte çünkü araçlarda hep bundan var. Actros'ta özellikle. MP kaçtı? 3'te miydi? Ve bir şey de onda var. Eski kasa Actros var ya, midilli kapı onda var. 1844'lerde. Admin Reis. Çay. Admin mi bu? Şimdi o arkadaş. Hadi diyelim. Adam yol veriyor, helal olsun. Biraz da karşı şerit versin. İnek de şuraya. Hüsamettin inekleri herhalde özel günlerde kesecek, böyle bayram falan olduğunda, bayram seyran falan olduğunda. İnek diyorum, danaları keseceğiz. İşçilerimize dağıtacağız. İhtiyaç sahiplere dağıtacağız. İhtiyaç sahipleri ailelerimize dağıtacağız. Burada aç kalan insanlar değil. Burada herkes zengin. Kirkenes'te evlerin hepsi zengin arkadaşlar. Ya ben ya çok şükür, ne diyelim yani, Allah olmayanlara versin, ona da şükür. Bu Kirkenes'in aşağılarındaki evlere dağıtacağız. Yol bugün güzeldi bu arada. Güzel bir yolculuk oldu. Arkadaşlar sizden ricam ya. Yani çok bir şey değil yani. Bir abone olacaksınız, bir de like atacaksınız. Yorum da yapabilir. İsteyen de yorum yapsın abi. Yorum da yap. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abi yapmanız gerekenleri biliyorsunuz zaten. Ben yine de bir tekrar edeyim. Abone olup like atmak ve yorumlardan bildirmek yani. Destek olursanız çok sevinirim. YouTube'da taze bir yayıncıyım diyelim. Tam biz yanlış yere mi döndük? Yok. Geçen videoda yanlış yere dönmüşüm. Film videosu. Şimdi DAF var. DAF gerisi love. Alırsın Ford, olursun Lord. Allah Allah, gaza geldim. Araç da basmıyor ki. Otomatik ya. Vallahi manuel olacaktı. Sinyal arkadaşını şöyle yapalım.
Şimdi dur dur. Retarder yok aracımızda. Rotardarımız yok arkadaşlar. Bunda gerçi rotarder da retarder de yok. İnterder var bunda. İnterder de nedir? Rotardarın biraz daha gelişmişi. Önceki videolarda demiştim. Bu retarderle rotardarla ilgili de video gelecektir yani. Açıklama videosu nedir, ne işe yarar diye. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Kısacası fren sisteminin biraz daha geliştirilmişi yani. Arkada yük olunca adam bunu çeksin diye anda fren yaparsa şey yanıyor. Mesela rampa inerken ondan dolayı yapılmış bir sistem. Diğer videolarda daha detaylı konuşacağız bunları inşallah. Allah Allah. Niye kimse yok lan? Hayret. Evimizin önü boş. Allah da senin kahretmesin. Geç abi, geç geç. Buraya yanaşsak mı ya? Sığmaz abi. Dışarıda kalırız. Allah muhafaza bir şey gelse admin vesaire. Buradan dönüş yapacak adam gelse dönemez. Biz biraz daha geri alalım. Burada durduk. Güzel mi? Şu geçerse diğerleri de geçer. Bir bekleyelim bunu. Direksiyonumuz havalı sistem olduğu için şimdi aşağı indireceğim. Aslında havalı değil, ben bunu şey olarak gerçekçi biraz yapayım diye yapıyorum. Yani bu arkadaş döndüyse evet. Direksiyonumuz havalı ya, kapattık. İşte beni mi bekliyorum? Benim aracı niye bekliyorum? Benim arabam geçer ya burada. İşte biz aracımızı söndürelim. Fotoğrafımız tamamlamıştı. Aracımız bu şekilde.
Biz niye büyük R yazıyoruz ki direkt? Evet arkadaşlar. Penceremizi açık bıraktık. İçerisi soğuk olur, sonra gece belki çıkarız. İnelim aşağıya. Arkadaşlar aracını stop ettirdi. Kapımızı örttük biz arkadaşlar. Şöyle dafımız. Evimize gidelim. Şu dayı ne yapmaya çalışıyor? Şu dayıya bir bakalım. Dayıda büyük yük var da. Çıkamıyorsan illa buradan neden dönüş yapıyorsun arkadaşım? Zevkine yapıyorsun da sonra aracın çıkmıyor. Neyse biz gidelim abi. Bizim direkt de biraz yamulmuş ama araçta bir şey yok. Araç sağlam. Evet arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kaçıncı işim bilmiyorum bu videoda. Abone olup like atmak ve yorumlardan bizlere bildirmek. Hepinizi seviyoruz. Hepinizi öpüyorum. Sağlıklı günler diliyorum öncelikle. Bu Covid vakasından salgın var biliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Hayırlı günler dileriz.